Herkese selam arkadaşlar, BİM 14 Şubat 2025 aktüel ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada 8 bölmeli çok amaçlı dolap, 1990 lira. Soğan patates saklama kabı, 139 lira. Yanmaz yapışmaz karnıyarık tencere, 499 lira. Raflı çok amaçlı dolap, 990 lira. 3 kapaklı metal ayakkabılık, 1790 lira. Çok amaçlı sepet, 109 lira. Şef krep tava, 219 lira. Lav altılı kahve yanı su bardağı, 119 lira. Altılı çay kaşığı, 129 lira. Şef sahan, 199 lira. Kapaklı cam kase, 19 lira. Altılı çay tabağı, 139 lira. Tekerlekli düzenleyici, 179 lira. 6 artı bir pasta servis tabağı, 299 lira. Senna 43 inç Google LED TV, 7490 lira. Lav altılı çay bardağı, 119 lira. Eyfel şarjlı kablosuz süpürge, 4650 lira. Üçlü cam kase, 89 lira. Akasya servis gereçleri, 79 lira. Kurutmalık, 499 lira. Altılı tatlı çatalı, 199 lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set, 8900 lira. Kumtel saç kurutma makinesi, 750 lira. Altılı yemek çatalı, 249 lira. Kumtel sürgülü aspiratör, 1300 lira. Kumtel beyaz set üstü ocak, 2790 lira. Altılı tatlı kaşığı, 199 lira. Arzum hava üflemeli saç şekillendirici, 1190 lira. Temizlik seti, 179 lira. Çilek organizer, 49 lira. Hamur kazıcı ve pizza ruleti çeşitleri, 129 lira. Çemberli badya, 55 lira. Tek fiyat çelik pastacılık ürünleri, 159 lira. Üçlü badya çeşitleri, 59 lira. Askılı dolap içi çöp kovası, 119 lira. Sütlük, 169 lira. Kapaklı oval borcam, 299 lira. Tekerlekli saklama kabı, 249 lira. Emaye bakraç, 329 lira. Akasya ağacı ayaklı sunumluk, 349 lira. Lav üçlü su bardağı, 89 lira. Altılı yemek kaşığı, 249 lira. Kumtel VAG maşası, 525 lira. Kumtel tost makinesi, 1750 lira. Ayaklı kek tabağı, 189 lira. Şef tava, 249 lira. BİM indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar, İzlediğiniz için hepinize teşekkürler, hoşçakalın.